Merhaba saygıdeğer ülkemin saygıdeğer vatandaşları. Bugün sizlere geçmişten bir oyun getirdim. Evet, normalde kanal olarak oyun videoları çekmiyoruz ancak oyun My Little Pony ile alakalı. E, tabii önce şu bilgilendirmeyi vermem gerekiyor. Jenerasyonlar hakkında bilgisi olan arkadaşlarım anlayacaktır demek istediklerimi, ancak onların da bilmeyecekleri, bilmedikleri bilgiler var ve o bilgileri burada paylaşmak istiyorum. Çünkü bazı yanlış bilinen bilgiler var. Evet, öncelikle jenerasyonlar var. Mesela şu an izlediğimiz My Little Pony dördüncü jenerasyondur. Ondan önce mesela üçüncü jenerasyon, işte ikinci, birinci. Ben şunu görüyorum. İkinci jenerasyon denince çoğu insan My Little Pony Tales diyor. Bu hata. Çünkü My Little Pony Tales bir buçuğuncu jenerasyona giriyor. My Little Pony and Friends birinci jenerasyona girdiği için sadece çizim teknikleri de aynı olduğu için o yüzden bir buçuğuncu jenerasyon olarak kabul ediliyor. Peki o zaman sorabilirsiniz. Nedir bu ikinci jenerasyon? İkinci jenerasyonla alakalı bir çizgi film yok. Yani yapılmış, izlenilebilir bir çizgi film yok. Yapılmamış çünkü. Oyun yapılmış. Bu My Little Pony Friendship Gardeners isimli bir oyun. Bu oyunu yapmışlar ve biz de bugün bu oyunu oynayacağız. Bir bakacağız neymiş ne değilmiş. Eleştireceğim. Yeri geldi mi Hasbro abimizi biraz daha eleştireceğim. Evet, isim yazarak başlayalım. Burası bizim ismimiz, isim kısmımız bu arada. Hanım ablamız konuşuyordu. O kısımları ben kayıtta atacağım. Evet. İsmimiz ne olsun? Domestos olsun. Evet, oyun müziği nereye gitti bu arada? Garip. Evet, oyun müziğimiz gitti şu an. Yaş, yaş işte Domestos yazdık. Şimdi doğum tarihini ayarla diyor. Kendi doğum tarihimizi verelim ya, ne olacak? Age kısmı bug'a girdi. Neyse. Sıkıntı yok. Heh, geldi mi?
Would you like to give your pony a name? Just type it here. What colors would you like your pony to be? Click here and then on the pony picture to pick the colors.
Evet. Şimdi kendi ponimizi yapacağız.
Click OK when everything's just right.
Evet, kendi ponimizi yapalım. Hmm. Yusuf'un şerefine yörük atı yapalım. Ama şey harflerle Ö'yü kabul ediyor mu? Etmeyecek. Etmedi.
Tamam, yörük atı yaptık. Birthday'e falan dokunamıyoruz herhalde. Neyse, canı sağ olsun. Atımızı boyayalım. Gözünü boyayabiliyor muyuz? Yok, gözünü boyayamıyoruz. Neyse, bedenini boyayalım. Turuncu, saçları da sarı yapalım. Zaten sarı da. Evet, yörük atını yaptık. Tamam diyelim.
Pony years are only one month long. Watch for your pony's birthday in a month. This pony loves to jump and play. Let's go to Ponyland.
Evet, Ponyland'e gidiyoruz.
Here we are in Ponyland. Me anytime for help. You can find out all about feeding the pony, brushing her, and well, how to take care of a little pony by looking in the pony book.
Evet, böyle gidiyormuş. Oyun mantığı aynı. Bakalım bizim yörük atı nerede? Heh, buldum.
Over this way is the farm where your pony lives. Over here is the village where my little ponies live. To get around in Ponyland, you can use the arrows to point where you want to go.
Evet.
This is a map of Ponyland. You can click anywhere on it to quickly jump to that spot. Hey, let's go find your new little
Şimdi evet, yörük atı burada. Bunu yönlendirebiliyor muyuz kafamıza göre? Tamam. Burada yemekler, kelebekler varmış. Bunun saçını fırçalayalım. Başka ne yapabiliyoruz? Yemek yedirebiliyoruz. Lollipop verelim. Evet. Maşallah. Atların dişlerinin kuvvetli olduğunu bilirdim de bu kadarını tahmin etmiyordum. Bir de bir de meyve suyu verelim. Kapı. Vay maşallah. Abi bir de pizza ye bakayım. Yemiyor. Ha, yiyor. Maşallah. Bak kuş geldi.
Hello, I'm Ivy. This is my cottage.
Ha, Ivy'nin kolejine hoş geldik.
Hi, wanna play? I've got hats, necklaces, glasses, and tail ornaments.
Evet, ne yapacağız? Gözlük. Ha, eşleştirmece. Bir eşleştirmece mi? Aa, giydiriyoruz, tamam. Ne varmış? Ha bak şu takı güzelmiş. Tamam, şu takıyı giydirelim. Ben çıkar bunu. Neyse çiçekli olsun. Başka ne giydirebiliyoruz? Ben daha demin çiçeği nasıl giydirdim ya? Dur. Bunu böyle rengini değiştiriyoruz. Böyle giydiriyoruz herhalde de laga girdi. Sağ olsun. Hiçbir şey giydiremiyoruz. Neyse. Bakalım başka ne yapabiliyoruz? Hmm. Bu hanım ablalarla buluşturabiliyoruz. Bakalım.
Hi, I'm Lightheart, and this is the Games Cottage.
Oyunlar için kolej mi açmışlar? Ne yapmışlar? Ya ben mi yanlış şey biliyorum? Evet. Hmm. Aa, ne güzel. Hediye paketi vermişler. Mutlu Pony Günü. Ponilerden Mutlu Pony Günü diyor. Yastık var. Artık iyi. Parti yapıyorlar demek ki burada. Tabii. Bu kim?
Hi, I'm Sundance. This is my cottage. Hello. Welcome.
Hoş bulduk.
Yes, this is Sundance's place, the dance studio. First, click on the jukebox to start the music. Click again to change the tune. The squares will light up on the dance floor. When the squares flash, try to remember which squares flashed and in which order. If you click on them in the same order, Sundance will do a fancy dance.
Anladım. Müzik açalım. Ha, böyle yapınca özel hareket yapıyor. Şimdi anladım oyunun mantığını. O kısımları keseriz artık.
Vay vay vay. Bir tane daha çalalım. Evet. Böyle yapınca, doğru bilince özel hareketlerini yapıyor. Ha, oraya bir disco disco partizani koysaydık ne kadar güzel olur değil mi?
Click this to start a new game.
O zaman sizlere yeni bir disco disco partizani açıyorum.
My baby came down from Romania. She was a queen of Transylvania. But now we live in suburbia without any friends about the My baby came down from Romania. She was a queen of Transylvania. But now we live in suburbia without any friends about the
Come on, baby, this is what you need. Everybody dancing to this beat.
Evet. Disco disco partizanimizi de yaptığımıza göre sırada köyü keşfetmece var. Bakalım başka neler var. Bir de bu hanım ablamız var.
Hi, I'm Morning Glory.
Ha, Morning Glory'ymiş. Bakalım Morning Glory ne yapıyormuş. Burada da şarkı mı söyleyeceğiz? Ne yapacağız? Aa, okula geldik.
Try this memory game or try making some neat pony pictures.
Tamam, pony resmi, pony resmi. Tahtaya gideceğiz.
Here's where you can make great-looking pictures and print.
Tamam. Yazı yazabiliyoruz.
Evet. Başka ne yapabiliyoruz? Aa, tahtada kalıyormuş, ne güzel. Tamam. Başka ne var? Sürpriz. Kağıt uçak atabiliyoruz. Kitaplar var. Evet. Haydi, kitaplar nereye gitti? Ha, eşleştirmece. Ben de ne zaman gelecek diyordum.
Pum, cata, pum, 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 como nos gusta el verano. Pum, cata, pum, pum, pum.
Evet.
You won!
Aa, bak hanım abla geldi.
Great!
Evet, hanım abla geldi, bizi kutladı. Tamam, bu da böyleymiş. Eşleştirmece yapabiliyoruz. Başka basılabilir bir şey var mı? Tuvalet kağıdı mıydı?
Türkiye'de
Ha, o kalem tıraş açacağı. Çöp kutusu. Tamam, çöp kutusundan da sincap çıkartabiliyoruz. Mükemmel bir oyun. Başka neresi var? Aa, Unicornia mı orası?
In Ponyland, she'll be ready to cross over the rainbow to adventures in other lands.
Evet, Unicornia üçüncü jenerasyonda var.
You may even get a postcard from her.
E nasıl gideceğiz?
Does she have a jumping certificate yet?
Atlama ve bir şey daha yapacakmışız. Ha, üzüldü garibim ya. Evet, rüyasında kaşıkla şapka görüyor. Güzel. Sandık açılmıyor herhalde. Kelebek.
Here's where you can bring your pony when she's tired. Why don't we be nice and clean up her toys while she's sleeping?
<laughs> Adımız sen. <laughs> Domestos diye. Tamam, şimdi yemeğini yedirdik, içirdik, giydirdik. Giyindirdik artık nasılsa. Ama şimdi canı sıkıldı. Şimdi can sıkıntısını almamız gerekiyor. Bahçe var.
Click on the garden shed to open the door.
Aa, yemekleri bize...
Then click on a seed packet and plant the seeds. When the food grows, you can pick it.
Evet. Yemekler sınırsız değilmiş.
Tamam, yemek ekelim. Ah. Yalnız toprağa ilk defa pizza gömüyorum. Haberiniz olsun. Lan. Yemeyin lan tohumlarımı. Korkuluk morkuluk. <laughs> Heh. Keşke korkuluğu da pony şeklinde yapsalarmış ya. Ha, domates.
Do you like to play? Well, you've come to the right place.
My name is Sweetberry, and this is my cottage.
Tabii atı danıştırmıyoruz, sürekli biz geziyoruz herhalde. Oyunun mantığı o. Çünkü at bir yerde orada, o uzaktan böyle İsmail abi gibi seslenecek halleri olmadığına göre.
Hi, come on in. There are videos to watch, a puzzle on the wall, and books on the shelf.
Ha, videos to watch var diyor. Burada bir hata var. Neyse. Oyun oynayabiliriz, oyuncaklarla oynayabiliriz. Öyle diyor.
To make a pony cottage, print, cut, and fold one of these. You'll see, if you print one of these cutouts, you can...
Ha. Tamam, bunları bastırıp evinizde yapabilirsiniz diyor. Ama hiç yazıcıya girmeye niyetim yok. Oyunu aşağı alıp şey alınca oyun bozuluyor.
This is tic-tac-toe, or tic-tac-hoof in...
Great game.
Sonunda be.
Come in. I've baked a cake for a special occasion. Now we have to decorate it.
Ya, hanım ablamız bize kek yapmış.
Good luck! Good luck!
Ha, biz mi yapıyoruz? Haydi.
Bunu da mı çıkartabiliyoruz yazıcıyla? Allah'ım. Tabii diktirecek hediyemiz olacak. Tabii diktireceğiz, hediyemiz olacak ablamıza. Ama ölçü alınmıyor. Mükemmel. Evet, okulda Yusuf'u öğreniyoruz. Yusuf'un videoları öğreniyoruz. <laughs> Hadi Yusuf'un reklamını yapalım biraz. Evet, Yusuf'un reklamı hangi videosunu yapalım? Samuray Yörük Atı, evet, güzel video. Atla. Heh. Aferin sana. Al saçını da tarayalım. Atla geri atla bakayım. Tamam, şimdi ikili atlayacağım. Atla.
I don't think she's ready for that one yet.
Yine ne var? Heh, güzel, aferin. Tabii ilgilenmek çok önemli.
Ne oldu?
Congratulations! You've done a great job training your little pony for the jumping show. Great job on the pony show. You can print out your award by clicking on the printer. You sure you want her to go over the rainbow now? Bye. Bye. Bye bye.
Şimdi oyunumuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Dediğim gibi bu ikinci jenerasyon işte oyunu bu. Evet, şu an bir saat on dört dakika olmuş. Oyunda bir saat on üç dakikada mı ne bitirdik? Hatta o kayı işte sohbeti oydu buydu çıkartırsanız işte bir saatte bitirilebilen bir oyun türü. Ya da benim, benim yaptığım saçmalıkları yapmazsanız aslında yarım saate de biter. Evet. Güzel oyun. İşte bu oyun Hasbro abimizin, e, nasıl diyeyim, yeni oyuncak satma dönemi için güzel bir oyun. Hani, hani Hasbro bize böyle oyunlar yapsın, bize ne satıyorsa satsın diyebiliriz. Evet. Bu oyunumuzu da bitirdiğimize göre hoşça kalın efendim.